Evet, kısa bir aradan sonra yine karşınızdayım. Ekranlarını yeni açanlar için hemen hatırlatalım. Evet, Neşe Berber ile Para Politika devam ediyor. Evet, şimdi ikinci konuğuma geçeceğim. Hemen telefonun ucunda diyebiliyorum. Evet, öğretim görevlisi Cemal Özman. Hocam, duyabiliyor musunuz beni?
Merhabalar Neşe Hanım. Evet, duyuyorum sizi.
Merhabalar. Böyle pandemi olunca maalesef artık biz de kendimizi koruyalım. Biraz telefon, biraz Skype, yayınlar böyle gidiyor bu ara.
Evet.
Sosyal mesafeyi koruduğunuz için teşekkür ediyorum. <laughs>
Rica ederim. Öncelikle herkese, tüm izleyenlere sağlıklı günler diliyorum. Bizim de biliyorsun spor anlamında çok fazla pandemi bizi etkiledi. Bu yayınlarda da etkilediği gibi.
Evet, evet.
Şu anda böyleyiz ama umarım kısa zamanda yüz yüze böyle hem çay sohbetiyle yayınımızı yaparız hem de yine gündemle ilgili.
Değil mi? Özledik o günleri. <laughs> Evet hocam, şimdi hemen böyle tabii süremizi düzgün kullanalım diye ben biraz direkt gireyim diyorum.
Evet, evet. <laughs>
Şimdi herkes ekonominin birçok alanı var ama bir de spor ekonomisi var. Ben biraz orayı konuşmak istiyorum sizinle.
Evet. Evet, evet.
Siz aynı zamanda çünkü spor yönetiminin de çok iyi biliyorsunuz ve bu alanda hem akademisyensiniz aynı zamanda. Ben direkt şimdi pandemi dedik. Pandemi süreci biliyorsunuz hem Türkiye'de hem de dünyada spor nasıl etkilendi? Ekonomi kısmını özellikle nasıl etkiledi? Buradan başlayayım ben. Sonra başka sorularım da olacak.
Tabii baktığımız zaman ülkemizde sportif faaliyetler Mart ayında ülkemize çıkan bu pandemi süreciyle başlayan organizasyonların iptali, yine Avrupa'daki, dünyanın her yerindeki spor organizasyonlarının iptali gerçek anlamda çok büyük zararlar verdi liglere olsun, takımlara olsun, kulüplere. Bu zararlar çok büyük, yani böyle miktar anlamda değerlendirirsek milyon dolarlar anlamında bir zarardan bahsedebiliriz aslında.
Hı hı.
Salgın sürecinde fitness sektörü olsun, yine organizasyonlar olsun ki biliyorsunuz olimpiyatlar, Euro 2020 futbol şampiyonası, bunlar hepsi etkilendi ve bunun yanında işte turizm gelirlerini etkiledi. Çünkü insanlar bu organizasyonlara gitmek için takımlar olsun, sporcular olsun, medya olsun, bunun yanında turistler olsun, bu bölgelere gidebilmek için rezervasyonlar yapmışlardı ve o ülkedeki insanlar da bununla ilgili bir hazırlık yaptılar.
Evet.
Bunlar maliyet oldu. Yine aynı şekilde Kulüpler ya da işte ülkeler bu anlamda spor organizasyonlarından gelecek olan geliri düşünüp buna göre hareket ettiler. Buna göre harcama yaptılar ve böyle bir pandeminin ortaya çıkması da çok büyük zararlara sebebiyet verdi. Çok fazla bir daraltmaya sebebiyet verdi baktığımız zaman. Bunun bir de şöyle bir yansımaları var.
Peki bu yani büyük zarar gördü gerçekten. Yani bütün sektörlerde olduğu gibi ekonominin birçok alanında gerçekten her sektör kendince zarar gördü.
Evet. Evet.
Ama spor ekonomisinde de bunun nasıl bir etkisi olur bundan sonrası için ya da ne kadar bir etki oldu ve nasıl olacak? Bundan sonrası için ne olur?
Şimdi şöyle söylemek gerekirse baktığımız zaman spor organizasyonları artık eski seviyeye gelmeye başladı. Organizasyon anlamında. Şu andaki tek eksik seyirci.
Hı hı. İşte ama zaten problem o, zannediyorum orası.
Evet. Evet.
Çünkü insan olmayınca içeri girişler, sponsorluklar, işte birçok şey etkileniyor.
Tabii.
Para girdisinde sorun yaşıyoruz.
Evet. Evet. Şöyle söylemek gerekirse şu anda mesela baktığımız zaman etkinlik sayısına virüsten önce ortalama dünyada etkinlik sayısı 1043 seviyesinde. Yine şu anda 1037'lerde. Yani organizasyon anlamında şu anda pandemi öncesine dönmüş durumda.
Hı hı.
Yani biz baktığımız zaman mevsimine, normal mevsimine dönüyor. Ama bunun yanındaki tek eksik seyirci ve seyircinin nasıl bir etkisi var, nasıl bir ekonomik etkisi var? Yani baktığımız zaman özellikle futbol kulüpleri bazında değerlendirecek olursak futbol kulüplerinin en büyük gelir kalemlerinden bir tanesi maç günü gelirleri.
Hı hı.
Yine bilet satış ücreti, kombine ücretleri, kombine satış ücretleri, bunlar olmayınca ne oluyor?
Bilet paraları, değil mi? Bilet paraları.
Bunlar olmayınca kulüp zaten durum sıkıntılı. Kulüplerimiz bir borç batağı içerisinde. Bu da neye sebebiyet veriyor? Kulüplerin gelirinin daha da düşmesine ve o kar zarar açığının daha da genişlemesine sebep oldu. Bu yüzden yani sadece sponsorluk anlamında bir gelir vesaire bununla ilgili sıkıntı yok ama yine en büyük gelir kalemlerinden bir tanesi, yani ne var bu gelir kalemleri içine baktığımız zaman işte yayın gelirleri var, sponsorluklar var, maç günü gelirleri var, işte iddia gelirleri falan filan var.
Evet.
Bununla ilgili baktığımız zaman en büyük kalemlerinden bir tanesi gitmiş oldu. Bu da tabii ki çok fazla etkilemiş oldu kulüplerimizi.
Hı hı.
Yine aynı şekilde dünyadaki diğer kulüpleri de bu anlamda bir etki altına aldı. İşte tüm Avrupa'daki futbol kulüpleri olsun yine bu anlamda çok fazla etkilenmiş oldu. Yani burada sadece kulüp anlamında değerlendirmemek lazım. Yani İnsan diyelim ki İstanbul'dayız. İstanbul'da çıkıyoruz, maça gideceğiz, otobüse bineceğiz ya da taksiye bineceğiz. İşte bir yerden yemek yiyip işten çıktık, öyle şey yapacağız.
Tabii. Çarpan etkisi var değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Yani çünkü sporun böyle bir etkisi var.
Evet.
Spor sadece kendi alanına değil, bunun kendi etrafındaki sektörlere de bu anlamda fayda sağlayan bir sektör durumunda.
Hı hı.
Bunların hepsi üst üste geldiği zaman yani böyle birbirini etkileyen zincir haline gelmiş bir yani zarar demeyelim de hani gelir kaybı, evet, gelir kaybı sebep verdi.
Kaybı. Ama tabii bir tarafta da zarar olarak da nitelendirebiliriz yani.
Tabii, tabii, tabii,
Girecek olan para girmemiş oluyor. Hocam enteresan bir şey geldi aklıma.
tabii.
Bu süreçte, bu pandemi süreci sonrasında artık bundan sonra sporcuların fiyatlarında bir değişiklik olabilir mi?
Buyurun.
Yani çok büyük paralar alıyorlar ya hani.
Evet, evet.
Böyle bir değişim de olabilir mi acaba? Şimdi aklıma geldi, merak ettim.
Yani evet, yani şu anda baktığınız zaman 100 yıl önce bir pandemi süreci yaşadık ve sonrasında şu anda bir pandemi süreci yaşadık. Yani artık dünyada yani hep biz diyoruz ya işte biz diyoruz hani bir adım sonrasını bile düşünemediğimiz bir dünyada ne kadar risk altına giriyoruz.
Evet, İspanyol gribiyle.
Yani kulüplerde baktı dedik yani biz bir gün sonrası bile belli değil bu dünyada.
Evet.
Artık ne yaptılar? Tüm kulüpler, Avrupa kulüpler olsun, ülkemizdeki kulüpler olsun sporcularla bir anlaşma noktasına geldiler. Yani işte biz fiyat noktasında olsun, maaş noktasında olsun hani bize destek olun çünkü gelirimiz azaldı.
Hı hı.
Bu zarara sebep olacak gibisinden. Bununla ilgili futbolcular elinden geldiğince ya da sporcular elinden geldiğince kulüplere destek olmaya çalıştılar. Bunun yanında şöyle bir kısım durum var. İşte pandemi bizde ne zaman oluştu? 30 Mart ayında başladı. İşte bizim liglerimiz ne zaman bitiyor?
13 Mart mıydı? 11 Mart mıydı?
Evet, o 9, 10, 11 o civar.
Öyle bir şey. Evet.
Biliyorsunuz ligler iptal oldu. İşte sporcular 30 Mayıs'ta doluyor tüm herkesin sözleşmesi.
Evet.
Mesela Galatasaray'da oldu. İşte, bir sporcu, şu an aklımda değil ismi. Dedi ki ben sözleşmem doldu. Beni ilgilendirmez pandemi. Çıktı gitti ve takımı yalnız bıraktı.
Hmm.
Böyle takımlarda bu şekilde çıkan giden sporcular da futbolcular da oldu ve bu takımın başarısına da aslında baktığımız zaman etki oldu.
<laughs> Kaybolanlar olmuş <laughs> duydum.
Yani tabii ki spor hukuku anlamında değerlendirecek olursak aslında bunlar da bizim ileriki sportif sözleşmelerde işte sporcu maaşları konusunda yine ele alınması gereken konular gibi gözüküyor. Yani işte pandemi oldu, böyle mücbir bir sebep var ise nasıl davranması gerektiğini, kulübün nasıl bir yol haritası izlenmesi gerektiğini de aslında sporcuyla bu noktada anlaşmasına gerek var. Ve şu anda zaten kulüplerimizde bir darboğaz olduğu için işte bakıyorsunuz yani bu sene harcama limitleri konusu olsun vesaire olsun hani çok düşük ve sürekli bir tartışma konusu.
Evet.
Çok büyük böyle paralar harcanıp transferler olmadı. Yani baktığımız zaman bizim Büyük takımlarımız Beşiktaş, Galatasaray'ı, işte Fenerbahçe, Başakşehir'i, Trabzon'u bu anlamda çok fazla para harcayıp çok fazla transfer gerçekleştiremediler.
Evet.
Hem harcama limitlerinden dolayı hem de ne olacağını bilmediklerinden, gelirlerinin düşmesinden ötürü böyle bir durum söz konusu, böyle bir durum ortada.
Peki hocam, Borsa İstanbul bu yani sporun bu ekonomik durumu için nasıl bir tedbir aldı mı? Nasıl bir tedbir alıyor ya da?
Evet, yaklaşık bir ay öncesinde Borsa İstanbul baktığımız zaman bir KAP bildirisi yayınladı. Bu KAP bildirisi kapsamında da işte Fenerbahçe'nin, Trabzonspor, Galatasaray Sportif ve Beşiktaş Futbol yatırımlarının piyasalarda gerçekleşen işlemlerinle ilgili bir ay süreyle açığa satış yasağına ilave olarak da kredili işlem yasağıyla brüt takas önleyici tedbirler uyguladı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şöyle bir yapı var. Yani ya borsayla çok bir yoğun bir ilgim yok ama hani ligler işte gelir yok, seyirci gelmiyor, işte kimin şampiyon olacağı belli değil. Hani o yüzden bir an önce elden çıkarma, o hisseleri elden çıkarma gibi bir durum söz konusu. Hani bunu engellemek adına bir ay süreyle böyle bir tedbir getirdi ve bu tedbir de zaten 9 Ekim 2020'de biteceğini söylüyorlar. Böyle bir KAP açıklaması yaptı. Böyle bir tedbir aldı. Yani kulüplerimize bu anlamda, borsa anlamında da bir zarar görmemesi adına böyle bir şey oldu.
Evet, bir desteği oldu yani bu şekilde.
Tabii, tabii.
Peki e-sporla ilgili biraz konuşalım.
Evet, e-spor yani şimdi zaten şöyle söyleyeyim.
Nedir durum? Son durum?
E-spor son zamanlarda işte gençlerin ilgisi, gençlerin ilgisinden dolayı firmaların bu alana gelmesi, bu alana yatırım yapmaları vesaireye baktığımız zaman zaten çok büyüyen bir yapı.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman Türk oyun sektörünün bile büyüklüğü 1.2 milyon dolar seviyelerinde. Yani milyonlarca oyuncu var.
Ciddi.
E-spor pazarı ise 12-13 milyon dolara yaklaşmış baktığımız zaman.
Evet. Yani daha fazla.
Yani evet, daha fazla. Yani bu anlamda değerlendirdiğimiz zaman
Bu Türkiye bazlı bir rakam söylediniz değil mi?
bu evet ya evet Türkiye bazlı bir rakam ve bunun yanında da 9 Mart'tan bu yana oyunlara harcanan para bir önceki yıla göre %60 oranında bir artmış.
Aha. Arttı.
Yani çünkü insanlar evde.
Daha uygun ortam.
Evet, tabii insanlar evde. Ne yapacak? Bir şekilde yine sporla ilgilenecek. Sporla ilgileneceği için ya da bir şeyle bir uğraşı olacağı için, çünkü insanoğlunun doğasında var.
Hı hı.
Sporla ilgili anlamda baktığımız zaman e-spor sektörüne daha çok bir yönelme oldu. Yani bunda işte bilgisayar satışları, telefon satışları, bunun yanında işte mouse'dur, klavyesi vesaire, bu noktada da bir tabii elektronik anlamında elektronik sektörü, bilgisayar sektörü bu anlamda çok iyi bir ivme yakalamış oldu.
Elektroniğe bir yüklenme. Evet.
Ve bunu da dediğim gibi hani e-spor aslına baktığımız zaman en fazla yani koronavirüs baktığımız zaman en fazla e-spora olumlu yönde etki etmiş diyebiliriz. Böyle yani bunun aslına baktığımız zaman bir yandan kendi reklamını da şöyle yaptı e-spor. Çünkü spor kanalları maç yok, yayınlayacak çok fazla elinde done yok. Yeri geldi işte futbolcuların bir oynadığı bir e-spor futbol müsabakasını, yine e-sporla ilgili organizasyonları artık televizyonlarında canlı olarak yayınlamaya başladılar.
Değil mi? Farklı şeylere yönelmeye başlıyorlar.
Evet, farklı şeylere yönelmeye başladılar. Bu anlamda baktığımız zaman e-spor bu son zamanlarda çok fazla gelişti. Yani çok da iyi ivme kazandı ve bu şekilde de devam edecek gözüküyor. Çünkü aslına baktığımız zaman niye böyle oluyor? Çünkü firmalar çok fazla talep veriyor. Yani talep oluyor sponsorluk anlamında.
Hı.
Çünkü sponsorluğun anlamı ne?
Sponsorluk.
Kazan kazan.
Evet, sponsorluk sorum da var aslında. Bu anlaşmalarda bir anormallik var mı ya da farklılıklar var mı?
Evet. Anlaşmalarda çok fazla farklılık yok ve son zamanlarda da hem dünyada hem de ülkemizde çok fazla sponsorluk anlaşmaları devam ediyor. İşte milli takımımız bir yiyecek içecek firmasıyla anlaşma sağladı.
Hı hı. Evet, evet.
Yine Türkiye Voleybol Federasyonu, Türkiye Basketbol Federasyonu bu anlamda yeni sponsorluk anlaşmalarına imzaladı. Yine Avrupa'daki bazı kulüpler, futbolcular bu anlamda yeni anlaşmalar imzaladı.
Evet.
Bunun da en büyük sebebi şu, biz pandemi sürecinde hep neyden bahsettik? İşte uykumuza düzenli, uykumuza dikkat edelim. Yememize, içmemize dikkat edelim. Sağlıklı ürünlerle beslenelim. Sporumuza dikkat edelim. Spor yapalım. Çünkü spor insanın bağışıklığını güçlendiren bir olay, bir etken. Yani aslında baktığımız zaman çoğu insan artık yani benim bağışıklığımın güçlenmesi lazım, benim sağlıklı olmam gerekiyor ki bu herhangi bir hastalıkta vücudumun direnci düşmesin ve bu da insanları ne yapıyor? İşte fitness'a, spora yönlendiriyor. İnsanların düşüncesini, insanların yönünü daha çok spora çekiyor ve bu anlamda baktığımız zaman da bunu gören firmalar da, bunu gören şirketler de ne yapıyor? Daha fazla spora yatırım yapma noktasında Bir planlama, bir pazarlama stratejisi içerisinde insanlar şu an dört gözle bekliyorlar.
Şimdi
Spor açılsın, maçlara gidelim. Artık gerçekten bir özlem oldu yani. Çünkü sadece televizyondan izliyoruz. Böyle o stadın havasını, spor salonunun havasını maalesef daha alamıyoruz.
şeyi merak ediyorum aslında, böyle hızlı hızlı yapıyorum çünkü zaman yetsin istiyorum. Çok fazla soru geliyor aklıma. Şimdi bundan sonra baktığımızda bu süreç, yani işte bir pandemi süreci geçiriyoruz.
Evet.
Yani sporun politikalarında bir değişim olur mu? Yani bizi nereye evirir bu durum? Farklı politikalar geliştirmek zorunda kalabilir mi spor dünyası?
Tabii ki yani bu noktada özellikle şimdi biz ne diyoruz pandemi sürecinde, işte pandemi noktasında riskli yerler neresi dediğimiz zaman en başta gelen yer spor salonları, fitness merkezleri diye söyleniyor.
Evet.
Bunun sebebi de işte hani spor yaparken bir zarar görmemek adına maskesiz spor yapmamızı öneriyorlar. Böyle de olunca işte sürekli temas var, işte dumbbell alıyorsun, işte koşu bandı vesaire, sürekli bir yerlere temas var. Bu anlamda baktığımız zaman spor aslında çok riskli bir nokta gibi gözüküyor. Ama bununla ilgili ne yapmalar lazım? İşte fitness sektöründeki insanların ya da spor sektöründeki insanların daha çok tabii ya e-spor değil.
E-spor mu? <laughs> Herkes çünkü ekran başında mesela soruyorum bazı arkadaşlarıma, işte spor yapıyorlar ama evden, ekran başında. İşte hoca karşıda, öyle canlı bağlanıyorlar.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
O şekilde yapıyorlar.
Tam ondan bahsedeceğim.
<laughs> Evet.
Yani bununla ilgili e-sporla, yani normal sporla ilgili, fitnessla ilgili artık bir inovasyona ihtiyacımız var. Bir değişim mühendisliğine ihtiyacımız var. Bu kişiselleştirilmiş programlarla, işte bu tarz uzaktan eğitim programlarıyla, uygulamalarla ne yapmaları gerekiyor?
Evet.
İnsanlara ulaşmaları gerekiyor. İnsanlara bu şekilde spora yönlendirmeleri gerekiyor. Böyle bir sistemin, böyle bir yapının oluşması gerekiyor. Yani bizim spor yapmamız için ne yapmamız gerekiyor? Spor salonuna gitmemiz gerekiyor. Gitmeden nasıl hani bir çözüm üretmemiz gerekiyor?
Hı hı.
Bununla ilgili bir inovasyona ihtiyacımız var. Bununla ilgili bir çalışma ihtiyacımız var. Ya da hani spor salonuna gitmesem, spora yazılmadan, spor salonuna yazılmadan evde nasıl kendime sportif faaliyetlerde bulunabilirim? Bununla ilgili mesela çok fazla düşünülüp bunun üzerine bir inovasyona ihtiyacımız var olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi madem tam da Ekim'deyiz, 5-11 Ekim haftası biliyorsun amatör spor haftası.
Evet, evet, evet.
İptaller oldu değil mi? Nasıl orada durum?
Şöyle zaten Amatör maçlar iptal olmuştu. Yeni sezon başladı. Şu anda ülkemizde profesyonel anlamda tüm ligler devam ediyor.
Hı hı.
İşte handbolundan tutun voleybola kadar, basketbola kadar, futbola kadar. Çok büyük bir şu anda problem var amatör spor anlamında.
Evet.
Bununla ilgili işte sürekli basına yansıyan işte amatör sporcuların, antrenörlerinin bu anlamda demeçleri var. Çünkü çok büyük bir sektör aslında baktığımız zaman amatör sporlarla ilgilenen insanlar. Mesela özellikle işte İstanbul'dan örnek verecek olursak onlarca, yüzlerce amatör takım var. Buralarda sporcu olarak bir nevi gelir elde eden insanlar var ve buraların antrenörleri var ve bunlar da buradan gelir elde ediyor.
Hı hı.
Bu noktada haklı bir şekilde bir gelir kaybı olduğu için ve sürecin nasıl olacağıyla ilgili halen net bir şey olmadığı için şu anda amatör spor faaliyetleri durmuş durumda. Bununla ilgili geçenlerde bir TFF açıklama yaptı.
Evet.
Yani bununla ilgili bir Ekim sonunda herhalde bir karar verilecek diye. Yani şu anda durmuş durumda ve ileriki dönemde ne olacağı, ne olmayacağı ile ilgili duruma göre, pandeminin durumuna göre hareket edecekler. Bu sebeple yani bizim belki şu anda maddi anlamda bir sıkıntı yaşayabiliyorlar ama ileriki döneme baktığımız zaman bizim sonuçta bir spor, amatör spor şöyle düşünün, bir fidan ekiyorsunuz ve o fidan büyüyor, meyve veriyor. Bizim de spor anlamında meyvelerimizin oluşması için amatör sporun hareket etmesi gerekiyor, olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Tabii.
Bu noktada da amatör sporun durmasının 2-3 sene sonra belki biz zararını göreceğiz ama işte fitness salonlarının olsun, amatör kulüplerin olsun, antrenörlerin olsun, devletimiz bu noktada destek noktasında elinden gelen yardım ediyor.
Evet, evet. Desteklenmesi.
Hani spor sektörüyle amatör spor alanına da çok fazla bir desteğe ihtiyacı var aslında devletimizden burada çalışan antrenörler olsun, sporcular olsun.
Hocam. Sizin gibi yine diğer bir arkadaşım Özgür Gözüaçık. O da bir kadın teknik insanı aynı zamanda.
Evet.
O da hep bütün programlarda hep onu söylerdi. Yani amatör kulüpleri lütfen destekleyin der. Kulakları çınlasın ya da belki izliyordur bizi.
Evet.
Anmadan geçemeyeceğim.
İzliyordur, görüştük yayından önce.
Öyle mi? <laughs> O zaman izliyordur.
Evet. <laughs>
Selam, sevgi gönderiyorum, öpüyorum. Şimdi hocam o zaman son soru şöyle olsun size. Şimdi sizi izleyen, üniversiteye girecek olan yeni spor bilimleri, spor yönetimi öğrencileri için ya da hiç bu kafasında bu fikir olmayan ama neden bu bölümü seçmeliler? Belki onları cezbedecek bir iki bir şey söylersiniz. Son sorum bu olsun, olur mu?
Tamam, olur. Ben şöyle söyleyeyim size, artık bizim yani hep koronavirüs bahsettik. Yani aslında koronavirüs bize neyi öğretti?
Evet, evet. Neyi öğretti?
Sağlıklı yaşamayı öğretti, orası ayrı konu ve bilim insanlarına ne kadar değer vermemiz gerektiğini, bilim insanlarının söyledikleri, yaptıklarının ne kadar bizim hayatımızı yönlendirdiklerini görmüş olduk. Çünkü bilim kurulunun tavsiyesi olmadan şu anda hiçbir adım atılmıyor.
Evet. Evet.
Ama bakıyoruz ülkemizde her anlamda bilim kurulu,
Ne kadar dinliyorsak o da ayrı konu da.
bilim adamları, evet, yok, yani ama sağlık anlamında dinliyoruz.
Evet.
Yani bizim kulüplerimizin de bu anlamda bilim adamların, bilim insanlarından ne yapması gerekiyor? Tavsiyeler alması gerekiyor. Biz yani bizim bakıyoruz bakanlıkta sporla ilgili spor uzmanları var.
Harika. Doğru.
İşte belediyelerde tüm beden eğitimi, spor bilimi mezunları var. Ve buralardan artık çok iyi şeyler çıkıyor. Sadece biz spor bilimcileri olarak futbolun içinde değiliz. Yani artık bizim bölüm mezunlarımızın da bu alana kayması gerekiyor ve spor kulüplerinin de bu insanları, liyakat sahipleri insanları işe alması gerekiyor.
Doğru.
Ki bir anlamda çünkü görüyoruz yani bilim anlamında artık çağ, eğitim çağı, bilgi çağı, bilgin olmadan hiçbir şeysin. Bu anlamda da bu alan, spor alanı, hep ben şunu öğrencilerime söylüyorum. Arkadaşlar burası sosyal bir alan. Burada girişken olacaksınız, girişimci ruhunu kullanacaksınız.
Doğru.
Böyle bir yapıdaysanız eğer spor sizi her yere götürür.
Hocam
Her bağlantıyı sağlar. Buyurun.
bence zevkli bir branş.
Tabii ki.
Yani okuyormuş gibi olmazlar diye düşünüyorum yani oradaki öğrenciler.
Yani şöyle söyleyeyim, ben de spor yöneticiliği bölümü mezunuyum.
Evet.
Düşünsenize tenis dersinden çıkıyorsunuz, yüzme dersine gidiyorsunuz. Yani böyle sürekli hayatınız boyunca eğlenebileceğiniz,
Harika. Spor yaparak.
yaşayacağınız, spor yapacağınız bir alan. Yani şöyle hep şöyle söylerler ya, eğer bir işinizi seviyorsanız, severek yapıyorsanız siz ömür boyunca hiç çalışmamış gibi hayatınıza devam edersiniz. Ben de hep olayı böyle görüyorum. Yani spor sektörüyle ilgili bir alanda çalışan insan hayatı boyunca hiç çalışmamış gibi, sanki orada bir gönüllüymüş gibi, gönüllü gibi çalışıyormuş gibi, gönüllü hareket ediyormuş gibi devam ediyor görüntü.
Evet. Hocam süremiz doldu. Çok güzel söylediniz.
Ve
Çok zevkli gerçekten. Süremiz doldu.
ben bir şey eklemem gerekirse bir konuda
Lütfen. Kısa alalım ne olur.
tamam, başkanımız şeyden bahsetti, bu Azerbaycanlı kardeşlerimizin mücadelesinden.
Evet.
Ben orada tüm gönlümle başarılar diliyorum. Sadece bu inşallah oradaki işgalden kurtulacak topraklarımız ve bence spor anlamında hem bir ekonomik getiri anlamında da Sebahattin Devecioğlu hocamız var, profesör. Onun bir Turan Kupası fikri var.
Aa, Fırat Üniversitesi hocamız.
Umarım böyle spor, evet spor anlamında bizim artık hem gelir noktasında hem de kardeşliğimizi pekiştirme noktasında bir sportif anlamda da bir birlikteliğe ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü nüfusu çok yoğun bir şey.
Harika.
Yani bunu da böyle dile getirmek gerekiyor. Kendisi umarım Bağlanır, bu anlamda daha çok detay verir ama böyle bir şey söylemek istiyorum.
Çok güzel. Evet, Sabahattin Hoca'yı da alalım bir ara yayına. Tamamdır. Güzel bir şeyden bahsettin. Zannediyorum bu da ilgi görecektir. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Öğretim görevlisi.
Çok sağ olun yayına aldığınız için.
Sağ olun.
Sağlıklı günler diliyorum tüm herkese.
Sağ olun. Evet, öğretim görevlisi, akademisyen Cemal Özman konuğumdu. Evet, noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Lütfen, her zaman söylüyorum. Önce ruhunuza çok iyi bakın. Hoşça kalın.